Sayın Valim sizi alalım. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Vatandaşlarımız her türlü acil durumda yüz on iki arayarak acil yardım hizmeti sunan kurumlardan eş zamanlı, koordineli ve hızlı bir hizmet almış olacaklar. Sayın Valim, yüz on iki acil çağrı merkezlerinin önemli hususiyeti şu. Birinci olarak vatandaşlarımızın bir daha fazla numara bilme gerekliliği ortadan kalkıyor. İkinci olarak kurumların eşgüdümlü ve koordineli ve hızlı olaylara müdahale etmesi sağlanıyor. Ve üçüncü olarak da özellikle kurumlarımızın illerimizde genel bir asılsız çağrı yükü var. Kendi işlerini yapmakta hakikaten güçlük çekiyorlar. Bizim buradaki çağrı karşılayıcı karşı arkadaşlarımız o asılsız çağrıların çoğunu zaten süzerek kurumlara ilettiği için kurumlar daha yetkin ve kendi işleriyle daha organize bir halde hizmet vermeye devam ediyorlar Sayın Valim. Bizim acil çağrı merkezleri yeni nesil acil çağrı merkezi burası. Bakanlığımızın yerli ve milli kendi mühendislerinin yazdığı bir yazılım. Ee, gerçekten çok efektif, esnek bir yazılım. Üzerinde geliştirmeler, kurumların ihtiyaçlarını anlık olarak biz e, buradan giderebiliyoruz. Yazılımımızın birkaç önemli özelliğini de burada bahsedip e, ondan sonra hayırlı olsun dilemek istiyorum. E, yazılımımızın en önemli özelliklerinden biri, e, biz dört dilde acil çağrı hizmeti, yabancı dilde acil çağrı hizmeti verebiliyoruz. E, artık Bayburt'ta da dört dilde vatandaşımız Ankara'daki bizim yabancı dil tercümanlarımızın da bağlanarak yabancı dil e, hizmeti alacaklar. Almanca, Rusça, Arapça ve İngilizce dillerinde acil çağrı hizmeti vermeye artık burası da başlamış olacak. E, efendim aynı zamanda e, bizim e-çağrı uygulamamız var. Belli araçlarda, e, ilerleyen dönemde tüm araçlarda zorunlu hale gelecek zaten. Araç kaza yaptığında otomatik olarak çağrı merkezini arıyor ve buradaki arkadaşlarımız aracın e, içindeki vatandaşlarımıza ulaşarak acil çağrı hizmetini ona yönlendiriyorlar. E, Bu hem manuel olabiliyor hem otomatik olabiliyor. Böyle bir seçeneği de var. İnşallah e, gün geçtikçe bunlar da üreten yeni araçlarda yaygınlaşmaya başlayacak. E, Bir de Engelsiz yüz on iki uygulamamız var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Engelli vatandaşlarımız cep telefonlarına indirdikleri uygulama sayesinde bizim Ankara'daki işitme dili bilen e, tercüman arkadaşlarımızla, çağrı karşılayıcı arkadaşlarımızla görüntü olarak gö- görüşüyorlar ve acil durumlarını kendilerine bildiriyorlar ve oradan hizmet alabiliyorlar. İnşallah Bayburt'umuza hayırlı uğurlu olsun Sayın Valim.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz size. Evet, çok değerli arkadaşlar, bugün e, şehrimiz adına Yine güzel bir e, olayla karşı karşıyayız. yüz on iki Acil Çağrı Merkezimizin resmi açılışını bugün yapıyoruz. E, diğer illerde de tamamlandı. E, özellikle İçişleri Bakanlığımızın vizyon projelerinden bir tanesi. E, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun özel e, gayretleriyle ve vizyoner bakışıyla oluşmuş yüz on iki acil çağrı merkezlerinde bütün acil durumların yönetildiği bir merkezin oluşturulması fikri gerçekten önemli bir fikirdi ve bugün Bayburt ilimizde yüz on iki acil çağrı merkezinde bütün acil durum numaralarını bir arada toplamış oluyoruz. Artık Bayburtlu hemşehrilerimiz yüz on iki acil çağrı merkezlerini arayarak sadece tek bir numara üzerinden bütün acil durumları, güvenlikten sağlığa, sağlıktan yangın ihbarına kadar bütün ihbarlarını yüz on iki acil çağrı merkezine yapabilecektir. Tabii ki burada başta Sayın Cumhurbaşkanımız, İçişleri Bakanımız olmak üzere minnetlerimizi, teşekkürlerimizi iletiyoruz. on şiddetindeki bir depremi yapabilecek, depremi rahatlıkla yönetebileceğimiz bir merkezi kazanmış olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Bunlar Türkiye'mizin geldiği noktayı göstermesi açısından önemli yatırımlardır. Sadece bina maliyeti değil, çok ciddi düzeyde bir donanım maliyeti var burada. Elektronik, dijital ortamlarla biraz önce sevgili dostum Tarık Bahadır Bey anlattılar. Çok güzel bir bina oluştu. Afet durum yönetimini, afet yönetimini, aynı zamanda acil durum yönetimini çok başarılı bir şekilde yönetebileceğimiz bir merkezi kazanmış olduk. Şehrimize hayırlı olsun. Binanın yapımında İçişleri Bakanımızın özel destekleri oldu. Ayrıca Naci Ağbal Bakanımızın özel e, maddi açıdan e, ödenek desteği oldu. Kendilerine minnetlerimizi, teşekkürlerimizi Bayburtlular adına bir kez daha teşekkürlerimizi iletiyoruz. yüz on iki Acil Çağrı Merkezimizin e, hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Artık bundan sonra Bayburtlu vatandaşlarımızın yüz on iki acil çağrı numarası üzerinden bütün acil durumları yönetebileceklerini, iletebileceklerini, ihbar edebileceklerini de belirtmek istiyoruz. Burada çok ciddi katılımda jandarmadan sağlığa, orman teşkilatına kadar personel çalışacak ve bu süreci, afet, acil durum sürecini burada genel itibariyle yönetmeye çalışacağız. Ben bu merkezi, merkezin hayırlı olmasını tekrardan diliyorum ve Bayburtlulara güzel bir ufuk açacağını, bundan sonra da acil durumları çok güzel bir şekilde yönetileceğini düşünüyorum. Sizleri de saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Allah sağ olsun.
Çağrı geldi ve karşıladığımızda acil çağrı merkezi diye karşılıyoruz. Vatandaşın eğer gerçekten asıllı bir çağrıysa yeni vaka oluşturup kurumlara gönderiyoruz. Şu an bir çağrı geldi, kabul edelim. Şu an hatta.
Acil çağrı merkezi, buyurun efendim.
Konursu'da yangın ihbarı vermek istiyorsunuz, öyle mi?
Vaka tanımına yangın yazıyoruz.
Evet. Hemen e, işleminizi yapıyoruz.
Adresimizi alıyoruz buradan.
A- adresinizi alabilir miyiz? Konursu Köyü, Meydan Suyu Camisi.
Konursu köyü.
Evet. İşlemlerimizi yapıyoruz. Şimdi efendim ben e, Bayburt Valisi Cüneyt Hepçin.
Yangın
Bu vesileyle sizlerle de e, sizlerle de tanışmış olduk. İsminizi alabilir miyiz? Evet, Süleyman Bey, yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ndeyiz şu anda. Biz de bugün bir açılış gerçekleştiriyoruz. Bu açılış çok önemli ilimiz için. Artık acil durumlardaki numaraları biliyorsunuz yüz elli beşten yüz elli sekize kadar, yüz elli altı gibi numaralar var. Bunları tek merkezde şu anda topluyoruz. yüz on iki acil e, çağrısı merkezinde bunun bugün açılış programını veya e, hattın işlemesi programını e, alıyoruz. E, Bayburt'umuza hayırlı olsun. Bu vesileyle de sizle tanışmış olduk Süleyman Bey.
vakamızı oluşturduk. Şimdi itfaiye kurumuna yönlendiriyoruz.
E, şimdi ben de ilk çağrıyı almış oldum e, sizinle birlikte. E, merkezimizin, acil çağrı merkezimizin yüz on iki numaramızın artık hayırlı olmasını diliyorum. Evet.
İtfaiye ile görüşüyor artık. İtfaiye birimine aktardık. Gerekli yönlendirmeyi itfaiye yapıyor araçları.
Çağrı sadece sağlık aldı. E, bizim kurumlar olarak vefanın kayıtlarıyla birlikte e, bin küsur çağrı aldık. Yani. Ama şu anda düştü çağrı.
Vefa sürecinde buradan yöneteceğiz.
Vefa da buradan yöneteceğiz. Sayfalardan açabiliyoruz.
İstem de buradan.
İstem de yönetiliyor buradan Sayın Valim.